Manda yoğurdu yiyoruz, kestane balı yiyoruz, ejderha meyvesi yiyoruz, bilmem ne yiyoruz. Ya hangi meydana gidin, metro metrobüs istasyonuna gidin, her yerde sema hastası bebeğin standları var ya. Her yerde. Ya bu çocuklar bizim çocuklarımız değil mi kardeşim?
5 tane var köprüde, 5 tane.
10 tane var. Gelin gidelim sayalım. Tek tek gösterelim. 10 tane burada köprüde sema hastası bebeğin standı var.
2 milyon dolar.
Atatürk'ün bir sözü var. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Tamam mı? Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Çocuklar bizim geleceğimizdir. Çocuklarımıza, geleceğimize sahip çıkmamız lazım. Yani milyonlarca, milyonlarca göçmene, yıllarca göçmene maddi manevi destek oluyorsunuz. Bir tane sema hastası bebekler var.
Sana sadece tek bir şey söyleyeyim.
10 tane şey söyle.
Atatürk'ün kurduğu partiyi kim yönetiyor?
Kim yönetiyor? Şu Kılıçdaroğlu yönetiyordu.
Adamlar kim?
Şimdi Özgür Özel yönetiyor. Kim yönetiyor?
Kim bunlar ne? Kim? He?
Siyasetçidir, genel başkandır. Kimdir?
Tamam ne? Adam kim?
Erdoğan AKP'nin genel başkanı, Özgür
Nereli bu neci ne?
Şimdi ne alakası var?
Özel de CHP'nin genel başkanı.
Atatürk kalksa bunların hepsini sürer sürer.
Ya biz sema hastası bebeklerden
He?
Şimdi konu nereye
bahsediyoruz, sen diyorsun
Ama
oraya geldi?
ki
sen Kılıçdaroğlu değilsen, CHP değilsen, şu değilsen, Atatürk'ü bak.
sen Erdoğan'ı mı savunuyorsun?
Bak. Ya Erdoğan'dan başla deyin ki kim varsa ona yürüyek.
Sen Erdoğancı mısın? Ben muhalefetçiyim, sen Erdoğancı mısın? Bizim İsveç, bir dakika, bir dakika.
Kim? Ya bizi satarlar, satarlar.
İsveç Kur'an-ı Kerim yaktı defalarca.
Kim?
Kur'an-ı İsveç defalarca Kur'an-ı Kerim yaktı. Kur'an-ı Kerim'i yerden yerde bir dinle.
Halen de yanıyor.
Ben seni dinledim, cevap da verdim.
Kim ne yapıyor?
Sen de dinle, cevap ver.
Yo, şu anda bak sorduğun soruya. Şu anda da yakılıyor.
Defalarca Kur'an-ı Kerim İsveç yaktı. Yerde yere vurdu.
Yakılıyor.
Tam bir dinle güzel kardeşim.
Kim ne yapıyor?
Sen soru sordun. Dedin ki CHP kimdir?
Anlat.
Ben dedim genel başkan şu an Özgür Özel. Sen de İsveç defalarca Kur'an-ı Kerim'imizi yaktı. Tamam mı? Kur'an-ı Kerim'i yerden yere vurdular, ayak bastılar. Erdoğan çıktı dedi ben yaşadığım sürece, nefes aldığım sürece dedi Kur'an-ı Kerim'imizi yakan İsveç'i NATO'ya sokmayacağım ve askerimizi, polisimizi şehit eden teröristlere dedi yardım yatallık yapıyorlar. Tırlarla silah gönderiyor. Bir gün sonra İsveç'i NATO'ya soktu. Sen Erdoğan'ı mı savunuyorsun? Kur'an-ı Kerim'in yakanı savunan adamı yani NATO'ya
Ya şimdi şu anda da yanıyor.
yani şu an
O zaman sen çık. Erdoğan'dan bekleme, kendinden bak. Müslümansın. Erdoğan'ın Müslüman olduğuna inanmıyorsan
Filistin'de katliam var değil mi?
Ama ben devlet,
sen çık.
Filistin'de katliam var değil mi?
Sen çık.
bu devlet
Var.
Bak Erdoğan devlet değildir.
Var. Evet.
Erdoğan AK Parti devlet değildir. Devlette canımız feda, AK Parti sadece siyasi bir partidir. Yani CHP nasıl siyasi parti ise AK Parti de siyasi partidir. MHP nasıl siyasi parti ise AK Parti de. Bugün varlar, yarın yoklar.
tamamla.
Filistin diye bir yer, dur dur. Bak
Çok iyi yere geldi. İyi yere geldi.
Gazze'de şu an 30 bin tane insan hayatını kaybetti. 5 aydır. Orada katliam var. Evet. Bir dakika bir biz konuşayım.
Gazze. Tamam oraya çık. Bak.
Tamam söyle, ben seni dinliyorum. Söyle.
Ben şu an İsrail'den geldim. Bak İsrail'den dinime, imanıma, Kur'an'ıma da İsrail'deydim.
İsrail'den mi geldin?
Çalışıyordum. Yılmazlar diye bir şirketine gittim. Savaştan dolayı da çıktım geldim. Ben bak orada yaşadığım için 8 milyon Yahudi var. 16 milyon sadece İsrail'in içinde Arap Müslümanı var. Ve o Gazze hariç.
Orada İsrail Gazze ile çatışması yapılan da savaşa girdiklerinde oradaki Müslümanlar bir şey yapmıyor. Sana bana kimseye destekleri yok. Oradaki 16 milyon Arap onlara destek verse zaten senden hiç beklemeden orayı alır.
Tamam zaten itiraz etmedik onu.
8 milyon Yahudi ya.
Tamam bu da bir şey demedi ki.
Yahudi sen orada 16 milyon Arap var Gazze'den hariç.
Nüfusu 8 milyon zaten. 16 milyon insan yok. Yo yo, İsrail nüfusu zaten 8 milyon. İsrail nüfusu 8 milyon. İçinde 1 milyon vardır, 2 milyon vardır Müslüman.
Arapları ona koymuyorlar.
Yo, nüfusu zaten 8 milyon.
Arapları, Müslümanları koymuyorlar.
16 milyon yani 30 milyon İsrail nüfusu yok. Sen diyorsun 8 milyon, 16 milyon Müslüman var. Toplam o 25 milyon.
Gazze'den hariç bir nüfus o.
Ya güzel kardeşim, ben sana bir şey söyleyeyim.
Gazze'den hariç bir nüfus.
Şu an Gazze'de bir katliam var. Doğru mu? Burada yalan söyleyen var mı? Gazze'de 30 bin tane insan ölmüş değil mi? 5 ayda. Hastaneler bombalanıyor, kamplar bombalanıyor, binalar bombalanıyor ve 30 bin de hepsi sivil. Bizim gibi sivil. Evet. Hepsi çoluk çocuk kadın. Ya Erdoğan miting yapmıyor mu Filistin için? Yürüyüşler yapmıyor mu? İsrail terör devleti diyor, terörist Netanyahu diyor. Ama Erdoğan, AK Parti en çok İsrail'e ticaret yapıyor. En çok. Sen içtiğin Coca-Cola, Pepsi, Fanta, kullandığın şampuan, diş macunu, kullandığın ayakkabı, pantolon, elbise, her şey İsrail malı güzel kardeşim. Sen o ticaret yapıyor ya, hepsi Gazze'ye bomba olarak yağıyor, hepsi. 5 aydır bak 5 aydır katliam var.
Şu an tüketme ya,
Önünü kapatıyorsun, gel.
5 aydır katliam var.
tüketme yiyen sensin, yeme.
İsrail Büyükelçisini, İsrail büyük, ya sen yeme, sen parası verilmiş, yemekten sonra ne olacak?
Kardeş, bu helal ya. Ne?
Bak diyor ki
Parası verilmiş.
Ya
Sen diyor ki kolayı alayım diyorsun, para veriyorsun ama kolayı döküyorum.
hükümet diyor tepki koysun, tanımasın diyor.
Böyle mi protesto ediyorsun?
alıp da tökme alma.
Senin devletin para vermiş, para.
Kardeş diyor ki hükümet diyor tepki göstersin.
Sen de o devlete verme o zaman.
Sen vermezsen ne olacak? Zaten almışsın.
Verme.
Almışsın, ülkeye sokmuşsun. Ya sen anlamıyorsun.
Diyor ki tanımasın onu, elçisini
Ne?
Büyükelçisini başkonsolosunu niye geri göndermiyor?
çeksin, ticaret yapmasın.
Niye bizimkini geri çekmiyor?
Trakya bölgesinde o kadar o dediklerin hepsi fabrikası da var, üretiliyor.
Niye yaptırım uygulamıyor? Güney Afrika, Güney Afrika.
Git oradan al.
Kardeş sen neyi savunuyorsun?
Sen ne konuştuğunu, ne
Sen neyi savunuyorsun anlamadım.
Bunun savunacağı kim?
savunuyorsun hala anlamadım.
Bana onu de.
O diyor ki 5 aydır, 5 aydır.
Ben Allah'ı savunuyorum. Gerçekler, hakikati savunuyorum.
Bak diyor bir dakika,
İnsan
Ya
bir dakika.
haklarını, Gazze'yi, her şeyi
sen daha Allah muhabbetine yeni geldin sen.
Bak bak diyor ki 5 aydır savaş var.
savunuyorum.
30 bin insan öldü. AK Parti ticareti kesmedi. Bu haksızlık değil mi diyor. Kesin ticareti diyor.
Hangi parti baş kaldırdı? He?
Diyor ki
AK Parti ile yine MHP'den hariç hangi parti destek Gazze'ye olak dedi?
ya durdurdular mı? Yok.
Hangisi?
Durdurmadılar ki.
Destek versen de bana.
Elçi çeksin sen.
Ayrımcılık yapma. Ben öncülük yapıyorum.
Elçi çeksin, elçi diyor, elçi çeksin.
Öncülük MHP'de yaptı, AKP'de yaptı.
Ya sen şimdi açık sözlü olalım. Doğruları, gerçekleri, hakikati konuşalım. Ben şu an hala senden bir şey anlamıyorum. Sen neyi savunuyorsun? Ne demek istiyorsun? Yani birbirimizi anlamaya çalışalım. Ne diyorsun yani?
Ya ne demek istiyorsun da
Sen bir de İsrail'den geliyorsun. Sen İsrail'de ne işin var güzel kardeşim? İsrail'de ne işin var ya?
Çalışmaya gitmedi ya.
Ya başka ülkeye git. Zaten 20-30 yıldır İsrail katlediliyor. Sen niye İsrail'e gidiyorsun?
Bak ben bir şey söyleyeyim mi abi? Kısaca.
İsrail 100 yıldır Filistin'i katlediyor.
Ben röportaj yapmayacağım.
Sen niye İsrail'e gidiyorsun?
Bak benim bu konuşmamı kayda alma.
Gazze'ye git çalış.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır, o zaman konuşma.
Ben
Avrupa'ya git. İsrail'de ne işin var ya?
çok kısa kısa kısa.
Kardeş kameranı çıkar mısın kardeş?
Kısa bir şey söyleyeceğim.
Ben sadece bir şey soracağım sana.
Sor kardeş.
Unuttum.
CHP'yi destekliyorsun anladığım kadarıyla.
Ben muhalefet, ben CHP oy veriyorum ama vatanı milletini seven bir insanım.
CHP'yi destekliyorsun anladım.
Ülkem dünyanın en güzel ülkesidir. İnsan da dünyanın güzel insanıdır. Benim insanımın refah içinde yaşamasını istiyorum.
Kılıçdaroğlu'nun Amerika'daki kayıp 2 saatini anlatsana McDonald's'ta 2
Herkes konuşuyor. Bu konuşsun bitirsin, başkası konuşsun.
Nasıl kayıp?
Kayıp 2 saati var ya McDonald's.
Sen anlat. Orada mıydın?
2 saati var ya kayıp. Haberlere çıktı. 2 saat Kılıçdaroğlu kayboldu McDonald's.
FETÖ darbe yaparken Marmaris'te kim tatil yapıyordu? FETÖ darbe yaparken Marmaris'te kim 10 yıldızlı otelde tatil yapıyordu? FETÖ'nün siyasi araştırıcısı diyor CHP.
Abi son sözleri tamamla.
İmamoğlu 5 yıllık belediye başkanlığı
Son söz.
CHP FETÖ darbe yaptı değil mi?
döneminde 20 kere tatile çıkmış. Tatili var.
FETÖ darbe yaptı değil mi? Gel gel. FETÖ darbe yaptı doğru mu? FETÖ darbe yaptı doğru mu? FETÖ'nün siyasi araştırıcısı deniliyor. Niye reddediyorsun? Niye reddediyorsun? Tam niye reddediyorsun?
Bir sürü cumhurbaşbakanı geldi, hiçbir tanesinin gemisi uçağı olmadı.
Çay...
Ya kalbim durdu ya. Bir sürü ya hangi cumhurbaşbakanının gemisi oldu ya? Kimin? Ben bütün cumhurbaşbakanlarına saygı duyuyorum. Yok, sohbet ediyorum. Eğer ben konuşuyorsam birisi burada benim konuşmamı etkileyebiliyorsa bu ülkede adalet, özgürlük yoktur. O kadar. İkinci röportaj yazıyorum.
Evet.
Apo'nun kardeşini kim TRT'ye çıkardı?
Son olarak.
Ne yapmış İmamoğlu? İmamoğlu ne yaptı?
Konuşmuyoruz onu değil. Filistin'i konuşuyor. Filistin'de bu İmamoğlu.
Ben abi ya.
Olur. Efendim merhabalar. Daha önce burada röportaj yapmıştık. Bayağı dertliydiniz. Bayağı sıkıldıydınız. 3-4 işte çalışıyorum, yetiremiyorum.
Evet.
Halen devam ediyor mu yoksa para buldunuz mu? Ne yaptınız?
Vallahi abi yani maşallah sizde de iyi hafıza var. <laughs> Yani aylar önce röportaj yapmıştık. Gerçekten dertliyiz, geçinemiyoruz demiştik. Hala unutmamışsınız. Vallahi hala dertliyiz. Hala dünya kadar daha da kötü oluyoruz.
Bitmiyor. Belki daha kötüye gitti.
Çünkü her şey dolarla olduğu zaman, yani dolar yükseldiği zaman kesinlikle günden güne dolar yükseliyor.
Günden bu yana 1,5 artmış dolar. Türkiye nereye gidiyor?
Vallahi gitgide her konuda bataklığa doğru gidiyoruz yani.
Çözümü ne?
Çözümü bir an önce Erdoğan'ın gitmesi. Bir an önce istifa edip gitmesi. Zaten Erdoğan'dan bıktık. İstifa edip gitsin ya. Yani istifa et git. Erdoğan istifa et git.
Efendim niye istifa etsin? Seçimde millet oy vermesin. Bakın 25 gün sonra bir seçim var.
Tamam da. Evet.
Bahçelievler'de AK Parti'nin adayı Hakan Bahadır, CHP'nin adayı Emine Gülizar Emecan. Hangisine oy vereceksiniz?
Ya şimdi tabii ki CHP adayına vereceğiz. Evet, Emine Hanım'a vereceğiz.
Büyükşehir'de İmamoğlu'nun kurumu.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Yani bir önceki seçimde de Ekrem Başkan'a verdik.
Tam öyle.
Bu seçimde de vereceğiz. Ya şimdi şöyle bir şey söylüyorum.
AK Parti yönetemiyor mu efendim?
Biz niye Ekrem Başkan'a verdik? Çünkü genç, dürüst, samimi, güvenilir.
Yani ilk seçimi geçen seçimde ilk seçimi kazandı. Erdoğan AK Parti çıktı dedi ki saymıyoruz.
Bir şeyler oldu dedi.
Evet dedi saymıyoruz. Yani Erdoğan'ın bunu demeye hakkı yok, lüksü de yok. Erdoğan sen bir siyasetçisin, bu ülkenin kurucusu değilsin, sahibi de değilsin. Sen de İmamoğlu gibi siyasetçisin, Abdullah Gül gibi, Ahmet Necdet Sezer gibi bir siyasetçisin. Sen bu ülkenin kurucusu, sahibi değilsin yani. Saymama gibi bir lüksün yok. Bizim irademizi sen nasıl saymıyor ya? Yani ilk seçimi saymadılar. İkinci seçimde Ekrem İmamoğlu daha da daha da fark attı bu defa.
806 bin.
Evet, daha da daha da fark attı. Bir de Ekrem Başkan ilk seçimde sadece Binali Yıldırım'a karşı mücadele etmedi. Binali Yıldırım'a karşı mücadele etti. Erdoğan'a karşı mücadele etti. Bütün AKP'li bakanlar, milletvekillerine karşı mücadele etti. Medyaya karşı mücadele etti. Yani bir de çıktılar iğrenç iftiralarda bulundular. Zaten insanlığa da yakışmaz iftira. Müslümana da yakışmaz, insanlığa da. Ekrem İmamoğlu Trabzonludur.
Evet.
Sülalesi 7 çetesi Trabzonlu. Çıktılar dediler ki adam Karadenizli, çıktılar dediler Ekrem İmamoğlu Yunan'dır, Gürcüdür, Ermenidir, işte Yahudidir. Erdoğan mitinglerde defalarca dedi oylarınızı Binali Yıldırım'a mı vereceksiniz yoksa Sisi'ye mi vereceksiniz? Erdoğan böyle dedi ya.
Geçen hafta 14 Şubat'ta Sisi dedi.
Gel, kimin Sisici olduğunu da gördük. Erdoğan yıllarca çıktı. Böyle yaptı. Rabia işareti yaptı yıllarca. Şimdi Mısır diye bir ülke var. Orada Müslüman kardeşler var. Oranın lideri de Muhammed Mursi. Sisi geldi. Muhammed Mursi'ye darbe yaptı. Muhammed Mursi cezaevine attılar, katlettiler, öldürdüler ve binlerce Müslüman kardeşler üyesini katlettiler. Erdoğan çıktı böyle yaptılar dedi. Sisi katildir, teröristtir, insan düşmanıdır.
Darbecidir.
Evet, sen gibi değerli güzel insanlar Erdoğan'a mikrofon uzattı. Dedi bir gün olur da hani dedi Sisi ile görüşür müsün, konuşur musun? Dedi ben yemin ederim dedi nefes aldığım sürece namusum şerefim üzerine yemin ederim. Dedi ben o katil Sisi'yle, terörist Sisi'yle görüşmem hayatta. Onu gördüğüm yerde var ya dedi zaten ağzı burnu kıracağım. Dedi ben Erdoğan'ım, ben dünyanın en iyi kickboksuyum. Dedi Sisi'yi gördüğüm yerde kulağını çekeceğim dedi, öldüreceğim onu ne kadar. Ya biz de dedik vay be Erdoğan'a bak. Ya gözümüzü kapattık, açtık, bir gün sonra bir baktık. Gitti Mısır'a.
Hem de 14 Şubat'ta.
He, Mısır'a gitti, katil terörist Sisi diyordu. Gitti bu defa. O önce Katar'da Dünya Kupası oldu.
Evet.
Dünya Kupası oldu.
Orada temas ettiler.
Orada karşılaştılar. İşte sarıldılar, öpüştüler. Değerli kardeşim Sisi oldu. Ondan sonra geçen gene gitti Mısır'a. Değerli kardeşim Sisi, seni çok seviyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın, kardeşimsin. Seni yakın zamanda Türkiye'me bekliyorum. Sarayımda ağırlamak istiyorum. Ya sen şaka mısın Erdoğan? Şaka mısın sen kardeşim ya? Ya şaka mısın? Sisi ile sen nasıl görüşürsün ya? Katil değil mi? Terörist değil mi? Sisi. Muhammed Mursi'yi öldürmedim, darbe yapmadım. Hani sen darbelere karşısın? Yani bir de ne zaman Mısır'a gitti? Erzincan'da çevre felaketi oldu. Erzincan'a gitmedi, Mısır'a gitti ya. Sanki Mısır Türkiye'nin bir şehri ya.
Ama zaten oradaydı ya, o kadar haksızlık yapma.
Yo, Erzincan'a hiç gitmedi.
Oradaydı. Erzincan değil, Mısır'dayken Erzincan oraya oldu yani.
He.
Mısır oğlan gitmedi, oradaydı zaten.
Tamam da şu an Erzincan'da 3 haftadır Siyanürlü toprak faciası oldu. Facia oldu. Yani çevre felaketi oldu.
Burada yapmadığını burada yapıyor.
3 haftadır hala insanlar toprak altında. Erdoğan şehir şehir geziyor, oy peşine düşmüş ya. Murat Kurum da ilçe ilçe geziyor, oy peşine düşmüş.
Ne yapmalar lazım ki?
Yani Murat Kurum geçen bir televizyon kanalına magazin programına çıkmış. Yani magazin programına çıkmış ya. Ya siz şaka mısınız Murat Kurum, Erdoğan şaka mısınız ya? Ya Erzincan'da 9-10 tane vatandaşım, kiminin babası, kiminin kardeşi, kiminin kocası toprak altında. Gidin onları çıkarın ya. Ya şehir şehir, ilçe ilçe gezip oy peşine düşmüşsünüz ya. Ya yazık değil mi o vatandaşlarımıza ya? Ya Allah aşkına istifa edin, gidin kurtarın sizi. Allah rızası için ya.
Yönetemiyorlar mı?
Ben bir vatandaş olarak evimden televizyonu çıkardım. Sırf Erdoğan'ı görmemek için, sesini duymamak için. Çünkü Erdoğan'ı gördüğümüz zaman, sesini duyduğumuz zaman psikolojimiz bozuluyor, hayattan soğuyoruz.
Dünya lideri diyorlar.
Yani o yüzden Erdoğan gidin istifa edin, gidin gidin. İstifa edin, gidin kurtulalım sizden. Bıktık sizden ya. Ya bıktık bıktık. Her konuda berbat şekilde yönetiliyoruz ya.
Vatandaş oy vermesin. Niye istifa etsin?
Veriyor, Allah gibi adam diyorlar. Peygamber gibi adam diyorlar. Diyorlar Allah çocuklarımızın ömrünü az sonra versin. Ülkeyi batırsa da satsa da yine o. Yani böyle insanlar veriyor. Biz hiçbir zaman vermedik, vermeyiz de. Çünkü bir dedi bir dediğini tutmuyor. Bugün başka bir söylüyor, yarın başka bir söylüyor. İnsanlar aklı alay ediyor ama bizim aklımızı alay edemiyor, edemez. Edemez de tabii. Yani bizler onurlu, gururlu, başı dik insanlarız. Namusu şerefli bir duruşu olan insanlarız.
Bu seçim ne olacak? İmamoğlu kazanır mı? Ne
Şimdi Ekrem İmamoğlu dediğim gibi bir önceki seçimde oy verdik. Yine vereceğiz. Adam bir sürü hizmet yaptı. Bir sürü hizmet yaptı. Şimdi insan bir şey söylediği zaman devamını da getirmesi lazım, altını doldurması lazım. Kendim için konuşuyorum. Bir sürü hizmet yaptı diyorum. Yaptığı hizmetleri de ben söylüyorum. Diyorlar ya Ekrem İmamoğlu bir çivi bile çakmadı. İnsan olun, adama iftira atmayın. İnsan olun, insan. İnsan olun. İftira günahtır, ayıptır. İnsan olun. Adam bir İBB İstanbul ofisleri açtı. Yalan mı? Her semtte mahallede İBB İstanbul ofisleri var. Yüz binlerce vatandaşa iş imkanı sağladı, İstanbul sağlıyor. İki, Yuvamız İstanbul kreşleri. Her semtte mahallede Yuvamız İstanbul kreşleri var ya. Üç, kent lokantaları açtı. Bir dürüm bile, döner bile 100 TL olmuş. Türk halkı vatandaşlarımız gidip 40 TL 4 çeşit yemek yiyor. 4. Yani sokakta kalan yurttaşlar yani gidip otelde kalıyor ücretsiz. Ekrem Başkan sayesinde. 5. Yüz binlerce çocuğa süt dağıtımı yapıyor. Yani bir sürü kent ormanları yaptı, yol çalışmaları yaptı, parklar yaptı. Onun dışında koronavirüs zamanında Erdoğan'ın vatandaşa yapmadığı maddi manevi yardımı, desteği Ekrem İmamoğlu yaptı sağ olsun. İBB araçları, evet, geleceğin Cumhurbaşkanı, ağzına yüreğine sağlık.
Geleceğin Cumhurbaşkanı. Geleceğin Cumhurbaşkanı ve Allah'tan başka hiç kimse yenemez.
Evet.
3 kere mağlup attı. Bu dördüncü mağlubiyeti inşallah seve seve vereceğiz.
Yani Ekrem İmamoğlu Binali Yıldırım'ı Binali, Ekrem İmamoğlu, Binali Yıldırım Erdoğan'ı bütün AKP'li bakanlar, milletvekilleri geçen seçimde nakavt etti.
Hayırlı olsun.
Bu seçimde de nakavt edecek. Yani Ekrem İmamoğlu'nun karşısında kim var? Murat Kurum. <laughs> Yani komedi ya. Ya geçen Murat Kurum çıkmış diyor ki Türk halkı hiç merak etmesin, vatandaşlarımız merak etmesin, işlerini ferah tutsunlar, poşete zam yapmayacağız diyor ya. Ya bunu söylüyor Murat Kurum ya. Ya sen komik misin be adam? Komik misin sen? Poşete zam yapmayacağız ne ya? Ya Türk halkı vatandaşlarımız acaba poşete zam gelecek mi, gelmeyecek mi? Onu düşünecek duruma gelmiş ya. Ya komik misin sen? Git Yeteneksiz Türkiye katıl. Güldür Güldür Şov'a git ya. Şaka mısın sen Murat Kurum ya? Ya bir. İkincisi geçen bir açılışa gitti. Yandaki arkadaşına diyor ki biz neyin açılışını yapıyoruz? <laughs> Ya sen komik misin ya? Ya Murat Kurum sen şaka mısın? Yemin ediyorum 7 yaştaki birini bunun yerine aday koysalar bundan daha iyi ya. Ya ne yapması? Kendini rezil ediyor ya. Ya bir diyor poşete zam yapmayacağız. İkincisi bir açılışa katılıyor diyor biz neyin açılışını yapıyoruz? Yani neyin açılışını bilmeyen birine İstanbul mu emanet edilir ya? Üç, diyor ki çorba vereceğiz. Yani Erdoğan milletin kafasına balkondan çay fırlatıyor ya. Bu da diyor ki millete çay vereceğiz. Tabii siz sarayda yaşıyorsunuz. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. 110 bin TL maaş alıyorsunuz. Emekli maaşınızla beraber 230 bin TL alıyorsunuz. Biz 17 bin TL alıyoruz. Aldığımız maaş kiraya yetmiyor ya. 30 gün boyunca çalışıyoruz. Aldığımız maaş kiraya yetmiyor. Emeklim 40-50 yıl boyunca çalışıyor. 70 yaşında emekli oluyor. Emeklim 10 bin TL alıyor ya. Ya benim emekli mi daha değerli? Yoksa milletvekilleri mi daha değerli ya? Asker polis mi daha değerli? Milletvekilleri mi daha değerli? Ya gidin ya. Ne milletvekili ya? Hepiniz kral padişah gibi yaşıyorsunuz. Bak halk ekmek kulübesine gidin, bir sürü sıra var ya. İnsanlar böyle tir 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 ekmek kuyruğunda bekliyor ya. Yani bir de Murat Kurum geçen çıkmış bir iki gün önce. Ya zaten Murat Kurum bile dedi ki Ekrem İmamoğlu vaatlerin %87'sini yaptı. Geçen canlı yayında bunu itiraf etti. Ya zaten Murat Kurum bile Ekrem İmamoğlu'na çalışıyor. Bence seçimde gidecek Ekrem İmamoğlu'na oy verecek Murat Kurum. Yani kendisine oy verme bence vicdanı el vermeyecek Murat Kurum'un. Gidecek. <laughs> Evet ya dedi %87'sini yaptı vaatleri. Kendisi bile itiraf etti.
Murat Kurum Ekrem İmamoğlu'na oy verecek.
Evet. Murat Kurum Ekrem İmamoğlu'na oy verecek ya. Çünkü %87 yapmış vaatlerini. Bir de dünya kadar engellere rağmen. Çünkü İBB meclis üyeliği Cumhur İttifakı'nda çoğunluğu. Bir de geçen çıkmış. Diyor ki bir de hem %87'sini yaptı vaatlerin diyor. Bir de diyor ki İmamoğlu sadece 8 kilometre, sadece 8 kilometre diyor şey yaptı.
Metro.
Ekrem İmamoğlu'na iftira atıyor. İftira da suçtur. Tamam mı? Suçtur. Hem günahtır hem suçtur. Diyor sadece 8 kilometre yaptı. Bir de sanki Türk halkı, Türk vatandaşları sanki 8, 8'in ne olduğunu bilmiyor. Sanki sayamıyor. Böyle ayağıyla sayıyor. Diyor 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yapan Murat Kurum ya. Ya sen şaka mısın kardeşim ya? Ne öyle ayak sayıyorsun, adım atıyorsun ya? Ya bir de 8 kilometre 8 adım mı ya? 8 kilometre 8 adımın ne olduğunu bilmiyorsun daha ya. Ya komik komik, yemin ediyorum komik ya. Ya hala Murat Kurum diyen var mı ya? Ya bir de çıkmış diyor ki ben İBB başkanı olursam diyor İstanbul'da 600-700 bin tane çürük, diyor çürük bina var.
650 bin konut.
Her an yıkılabilir.
650 yapacağım he.
Her an yıkılabilir. Diyor ben başkan olursam bu binaları yıkacağım, sağlam binalar yapacağım.
650 bin.
Sen şaka mısın kardeşim? Şaka mısın ya? Ya sen Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmadın mı? Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmadın. Sen her söylediğin şaka ya. Böyle şaka. Komedisi millet sana dalga geçiyor, alay ediyor. Sen Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmadın mı? Maraş'ta deprem oldu. 50 bin tane vatandaşımız hayatını kaybetti. Onlar da kendileri 50 bin diyor. Yani 600 bin tane zaten bina yıkılmış. Her binada bir kişi olsa 600 bin.
130 bir konuşmada Murat 130 bin dedi.
Evet.
Bir konuşmada Murat Kurum.
Aynen. Ya ben depremzedelerle konuşuyorum. Maraş, Hatay, Malatya, Adıyamanlarla ya diyorlar yüz binlerce, milyonlarca insan hayatını kaybetti. Bir tane abimiz vardı. Enkaz altında, o kolon altında kalan bir kızı vardı. Evet, elinden kızın elinden tutuyordu. Kızı can vermişti. O fotoğrafı Türkiye'de gündem oldu. Hepimiz kahrolduk, perişan olduk. Bir tane amcamız vardı, cebinden bisküvi çıkardı. Dedi ki ben bunu çocuklarıma, torunlarıma aldım ama hepsi hayatını kaybetti. Hüngür hüngür aldı ve geçenlerde hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Yani ya sen o binaları niye sağlam yapmadın Murat Kurum? O Maraş 11 ili etkilen depremde o binalar niye sağlam yapmadın? Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmadın mı kardeşim? Sen bu ülke 5 yıl Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı ve şu an hala milletvekilisin. Herhalde çok zengin oldu ama hala yetmiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı. Şu an milletvekilidir. Bir de İBB Başkanlığı aday koymuş. Herhalde daha da daha da zengin olmak istiyor. Biz açlıktan ölüyoruz. Ya sen zaten milletvekilisin. Yani bir de sen 20-30 yıldır sen ülkeyi yönetiyorsun Murat Kurum. 20-30 yıldır sen yönetiyorsun kardeşim. Yani Cumhurbaşkanlığı sende, Başbakanlık sende, Çevre Şehircilik Bakanlığı sende. İstanbul Avrupa'nın bir şehri mi? Türkiye'nin bir şehri değil mi? 20-30 yıldır bu 600-700 tane çürük binayı niye yıkmıyorsunuz kardeşim? Niye her şeyi?
Şimdiye kadar ne yapmadın?
Şimdiye kadar niye yapmadın? Yani uzmanlar bas bas bağırıyor. Büyük İstanbul Marmara depremi yakın diye. Yani dün değil önceki günde İstanbul'da deprem oldu. Ufak bir deprem oldu. Çanakkale'de oldu, İstanbul'da da etkilendi.
Yani ülkeyi, devleti siz yönetiyorsunuz. Bütün imkanlar sizde. Yani 11 ili etkileyen depremde. Ya Japonya'da 9 nokta deprem oluyor. Millet balkonda sigara içiyor. Kimse rahatını bozmuyor. 9 nokta deprem oluyor. Kimsenin burnu kanamıyor. Bizde küçücük bir deprem oluyor. On binlerce, yüz binlerce insanımız hayatını kaybediyor. Anneler, babalar, çocuklar, evlatlar feci şekilde enkaz altında hayatını kaybediyorlar ya.
Demek ki dürüst değil, sağlam.
Ya söyledikleri hiçbir şey inanmıyoruz ya, hiçbir şey.
Murat Kurum'un vaatleri seni tatmin etmiyor mu?
Ya ne ya bıkmışız onlardan, diyoruz gitsin, ne şey yapıyor. Erzincan'da çevre felaketi olmuş. Onun ÇED raporunu kim verdi? Kim verdi?
Murat Kurum verdi.
Evet. Geçen Fatih Portakal'ı izliyorum. Orada bir tane avukat gelmiş. Fatih Portakal diyor ki hangi gerizekalı ÇED raporunu verdi? Avukat diyor ki Murat Kurum. <laughs> Yani hala 9 tane 10 tane vatandaşım Erzincan'da toprak altında ya. Ya Murat Kurum, eski Çevre Şehircilik Bakanı. Erzincan'a git, Erzincan'a. 9-10 tane vatandaşım toprak altında. Milletin babası, çocuğu, kocası toprak altında. Murat Kurum. İlçe ilçe gezip o peşine düşmüşsün. Geçen magazin programına gidiyorsun, magazin konuşuyorsun, gülüyorsun, bir şeyler yapıyorsun ya. Ya Erzincan'a gidin, Erzincan'a. Erdoğan, Mısır'a, Sisi'nin yanına gideceğine Erzincan'a git ya. Yani ya bunlar komik, yüreğim yanıyor.
Abi çok dertlisin, yüreğin yanıyor. O bisküvi acı bir şey gerçekten.
Bak, Benim Türkiye'm dünyanın en güzel ülkesi. Anadolu coğrafyası dünyanın en güzel yeri, coğrafyası. Benim Türkiye insanım, Türkiye'nin insanı da dünyanın en güzel değerli insanıdır. Avrupalılar ülke ülke gezerken, tatil yaparken, hayatlarını yaşarken benim insanlarım halk ekmek kulübesinde böyle titreye titreye ekmek kuyruğuna girmeyecek. Yani Erdoğan sen de AKP'li bakanlarda, milletvekillerinde hiçbiriniz Allah değilsiniz. Peygamber de değilsiniz. Bu ülkenin kurucusu da değilsiniz. Bu ülkenin sahibi de değilsiniz. Tamam mı? Bu ülkenin sahibi Mustafa Kemal Atatürk'tür ve Çanakkale'de savaşan dedelerimizdir. Tamam mı? Hiçbiriniz bu ülkenin sahibi değilsiniz. Hepiniz sadece siyasetçisiniz. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Tamam mı? İstifa. Hiçbir zaman size oy vermedik. Vermeyiz de. İstifa edin, gidin. Bıktık sizden. Yeter artık, bıktık. Bu ülkenin sahibi halktır, millettir. Tamam mı? Devlet de halktır, millettir. Devleti ayakta tutan da halktır, millettir. Siz hepiniz padişah gibi yaşayacaksınız. Tamam mı? Siz halkın efendisi değilsiniz kardeşim ya. Siz zaten seçen halk. Yani halk 30 gün boyunca çalışacak ki aldığı para kiraya yetmiyor. Siz çıkacaksınız, diyeceksiniz ki biz Abi şimdi iktidara yakın, ben muhalefete yakınım.
Bırak, Bırak yeter, bırak yeter.
Abi tanıyorum.
Abim. Babam iki dakika.
Ya üç çeşit yemeği 40 liraya nasıl yiyeceğiz? Lokantaya git. Ay şurada lokanta var.
Git de ki etli yemek,
Tamam sen gel konuş abi. Ben Yok, bir kelime soracağım buna. Yok baba tamam sen de konuş. Beraber konuşalım. Ben biraz önce Mehmet bir şey söyledi. Dedi ki bu abi vah vah vah.
Arkadaşlar bir saniye.
7 liraydı ya sen.
Kim?
15 lira.
Her yer. Bir dakika. Sen cebinde paran var mı? Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim.
Destek
Abim bak ben sana 10 misli
Bak mazot 10 misli artmış, 5 misli artmış. Sıkıntı yok.
%7 yarı yarıya.
Bak abim senin cebinde.
Daha olacaktı. Hani
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Abi boş ver, sen oyu kime verdin? CHP mi AK Parti?
CHP.